Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle Havit'in S K sekiz yüz bir Bluetooth hoparlörünü kutusundan çıkartıp ilk incelemesini yapacağız. Böyle küçük minik bir hoparlöre ihtiyacınız varsa bu hoparlör işinizi görebilir. Hazırsak başlayalım.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first
Evet, hoparlörümüzü kutusundan çıkarmadan önce kutusuna bir bakarak başlayalım. S K sekiz yüz bir Havit'in bu Bluetooth hoparlörü altı saatlik bir pil seviyesine sahip. Uzun süre uzun sürecek bir pil seviyesine sahip. Arkasını çevirdiğimde Bluetooth beş nokta üçe sahip ve çıkış gücü beş watt ve altı saat pili kullanabiliyor. iki saat şarj süresi bulunuyor ve net ağırlığı da yüz yetmiş dokuz gram. Şimdi isterseniz kutusundan çıkartalım. Evet, kutusunu açtığımda hoparlörümüz içerisinden çıkıyor. Bir A U X kablomuz var sesi transfer edebilmek için. İçerisinden bir tip C şarj kablomuz çıkıyor. Kullanım kılavuzları, garanti belgesi yine kutu içeriğinde bizi karşılıyor. Havit'in bu hoparlörün özellikleri nelerdir diye baktığımızda ise karşımıza şöyle güçlü ve net ses kapasitesi olan beş wattlık bir hoparlör olduğu karşımıza çıkıyor. Şöyle baktığımda hissiyatı fena değil, gayet güzel. Butonların duruşu şöyle göstereyim. Fena değil, gayet güzel. Alt tarafta bir bölümü var. Bu bölümde tip C şarj adaptörü, bağlantı noktamız, micro S D kart girişi yine burada bulunuyor ve A U X girişi bulunuyor. Yani micro S D kartınızdan da müzikleri dinleyebilirsiniz. İç tarafta da yine aynı şekilde özellikleri buraya da yazmışlar. Şöyle bir kancası var. Bu size seyahatlerde taşımanıza yardımcı olacaktır. Ağırlığı hissedilir bir ağırlık değil. Cep, yaklaşık bir cep telefonu ağırlığında yüz yetmiş dokuz gram olduğunu söylemiştim. Bu arkadaş T W S özelliği var. Yani iki tane bu hoparlörden temin ederseniz Bluetooth, e, hoparlörler stereo şekilde birlikte çalabiliyorlar. Bu arkadaşın internette dört farklı net renk çeşit seçenekleri var. Bunlar beyaz, siyah, mavi ve kırmızı. Elimizdeki siyah versiyonu gördüğünüz gibi. Bu arkadaş Bluetooth hoparlör olduğu için aynı zamanda diğer bir özelliği de eller serbest bir şekilde cep telefonunuza bağladığınızda görüşmenizi Bluetooth hoparlör üzerinden yapabiliyorsunuz. Gelin isterseniz bu arkadaşa ilk power'ını vererek çalıştıralım. Evet, bu şekilde bir sesle çalışıyor. Kapattığımızda da yine M tuşuna basılı tutayım. Bu şekilde çok da rahatsız etmeyen bir şekilde açılıp kapanıyor. Şimdi arkadaşlar bir telefona bağlayalım. Evet, Havit'in S K sekiz yüz bir B T isimli direkt Bluetooth'umuzda göründü. Buradan bağlan dedim. Havit'i bağlantı etkin hale geldi. S C B ses desteğini de şu an telefonda veriyor. Şimdi isterseniz bir müziklere bir bakarak nasıl ona bir bakalım.
Havit'in bu Bluetooth hoparlörü ile ilgili şöyle kısa bir inceleme yaptığımda bir tane uygulaması var Havit Life şeklinde, fakat bu arkadaşı bu uygulama kabul etmiyor, görmüyor yani. O yüzden bunu bağlayamadım. Daha sonra ses kalitesi nasıl dediğimizde mükemmel süper bir ses kalitesi yok. Tek yönde bir hoparlörü var. Arka tarafta çevirdiğinizde ses biraz kayboluyor. Onu söyleyebilirim. Ses kalitesi mükemmel değil. Giriş seviyesi bir J B L kalitesi ses maalesef yok. Fakat e, idare eder diyebiliriz. Şöyle bir telifsiz bir müzik açayım.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Yani şöyle söyleyebilirim, sesler hani kulağa gelme şekliyle baslar kuvvetli gelmiyor fakat elinizde tuttuğunuz zaman baslardan dolayı böyle bir titreşim hissediyorsunuz. Yani böyle bir sanki kuvvetli bir bas geliyor, bunu hani hissettiriyorsun ama kulağınıza aynı şekilde yani ele verdiği titreşim kalitesi kulağa bence tam olarak gelmiyor. Ama bence günü kurtarır. Yanınızda taşıdığınızda dışarıdaki ses, müzik dinleme ihtiyacını bence görecektir diye düşünüyorum. Bir de çok çok yönlü bu ses dinleme imkanı vermesi, A U X ve microSD'den de ses dinleyebilme imkanı vermesi bence artılarından diyebiliriz. Bu ürünü internetten çeşitli noktalardan alabilirsiniz. Kendi mağazasında da, kendi online mağazasında da satılabiliyor. Yine bir marketlerden de bu ürünü almanız mümkün. Şimdilik bu kadar. Evet, bu videomuzda Havit'in S K sekiz yüz bir Bluetooth hoparlörünü kutusundan çıkardık ve ilk incelememizi yaptık. Ürünle ilgili soru, görüş ve öneriniz varsa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.